Merhabalar, hoş geldiniz. Karşılaşmanın ardından Necati Hocamızın basın toplantısıyla birlikteyiz. Sorularınızla başlayabiliriz, buyurun. Sorularınızı alabiliriz. Yoksa
Evet hocam, tekrardan bir geri dönüş olduğunu gördük.
Serhan Türk.
Ve Galatasaray hocam reaksiyon gösterdi. İstenileni aldı. Aslında herkes bize soruyor, şöyle diyor: Galatasaray niye bu Avrupa'da farklı oluyor, ligde nasıl farklı oynuyor? Ve daha sonrasında da kazanan bir Galatasaray gördük. Siz o zamandan bu zamana kadar bir Galatasaray'ı bir okur musunuz bize?
Aslında herkesin bakış açısı farklı konuya. Aslında biz bu oyunu ligde de oynuyoruz. Her maçtan sonra aynı şeyi konuşuyoruz zaten. Oyun gücümüzün çok iyi olduğunu, çok pozisyona girdiğimizi, en çok şut atan takım, en çok gol beklentisi olan takımımız. Ama maalesef bazı maçlarda içeri atamıyoruz. Atamadığımız için de oyunu kazanıyoruz ama skoru kazanamıyoruz. Bunu da daha önce söyledik. Çok genç oyuncularımız var. Golleri kaçıran bazı oyuncularımızdan Kerem bugün muhteşem bir gol attı. Gol attığı pozisyonu belki de 1,5 yıldır her idmanda çalışıyoruz, sadece Kerem değil. Halil'le, Mustafa'yla, Diagne'yle, Feghouli'yle, Babel'le hepsiyle çalışıyoruz ve çalıştıklarımızın bazı kısımları oluyor, bazıları olmuyor. Ama oynadığımız oyundan memnunduk. Kaybettiğimiz maçtan sonra da bunu konuşuyorduk. Berabere kaldığımız maçtan sonra da bunu konuşuyorduk. Bu oyunu oynamaya devam edeceğimizi, bu oyunun bu gençlerle, genç arkadaşlarımızla devam edip daha ileri götürmemiz gerektiğini. Bugün ligin son maçı, ilk yarının son maçıydı. İyi kapattık. İkinci yarıya da iyi başlayıp bu seriyi devam ettirmek istiyoruz ve yukarılara tırmanmak istiyoruz.
Sezgin Gelmez.
Eren, müsaade edersen iki soru sormak istiyorum.
Önce bir soruya cevap verelim.
Peki. O zaman şuradan başlayalım. Galatasaray'ın şu anda bulunduğu yer sizce nasıl? İlk yarının sonunu yaşadık bugün. Ne kadar bir puan kaybı oldu size göre? Hedefinizden sapma ne oldu? Ve şu anki durumda şampiyonluktan bahsedebiliyor muyuz? Teşekkür ederim.
Ya tabii bulunduğumuz yer bizi mutlu etmiyor. Camiamızı mutlu etmiyor, taraftarımızı mutlu etmiyor. Ama ligin sonu geldiğinde belki de bugünlere hiç bakmayacağız. Nasıl başladığımız değil, nasıl bitirdiğimizi konuşacağız. Onun için uzun bir süreç. Ligde daha yaklaşık yani 20 maçın tekrar bir 20 maçımız var. Onun için devam edeceğiz. Oynamaya 19 mu? 19 maçımız var. Yani bir 8 maçlık, 7 maçlık seri yakaladığın zaman, rakiplerin kaybettiği zaman birden yukarıya yakalayabilirsin. Yani çok böyle geri dönüşlerimiz oldu. Ama demin söylediğinize katılıyoruz. Burada olmayı biz de beklemiyorduk. Bu kadar puan kaybetmeyi biz de beklemiyorduk.
Ama çalışmaya devam edeceğiz. Genç oyuncularımızın bazı hatalarını çalışarak devam edip onları doğruları göstereceğiz. Demin söylediğim gibi bu oyuna devam edeceğiz. Oynadığımız oyuna.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Adana'daki maçtan sonra bir değişimden bahsedildi. Biz tabii bunu bir transfer olarak algıladık. Siz teknik heyet olarak Fatih Hoca ile birlikte nasıl bir transfer düşünüyorsunuz ve tabii ki sizin istekleriniz olacaktır. Her zaman da olur. Ama kulüplerin mali durumu da ortada. Bu isteklerinizin ne derece gerçekleşeceğini düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ya Galatasaray'da transfer bitmiyor biliyorsunuz. Yani transfer dönemine girdiğimiz için her zaman transfer konuşulacak. Gerekli gördüğümüz takdirde hocamız transferleri yapacağız. Onun için Galatasaray'da transfer dönemi bitse de bir sonraki transfer dönemine kadar da tekrar oyuncular takip ediliyor, bakılıyor her şey. Onun için değişim devam edecek, olacak değişim.
Erman Yunus.
Hocam tebrikler öncelikle. Muslera'nın sakatlığından sonra İsmail üçüncü kez bugün ilk 11'deydi. Özgüveni daha yüksek. Özellikle ikinci yarıda maça etki eden bir performansı vardı. Önce İsmail'in performansını sormak istiyorum. Ve şu da merak ediliyor. Devre arasında Sezgin abinin sorusuna paralel olarak kaleye bir takviye de Okan Kocuk'un geri çağrılması var mı? Fatih Hoca ile bu konuda bir görüşmeniz oldu mu, konuşuldu mu?
Ya onunla ilgili bir şey diyemem ama İsmail'in performansı ile ilgili, yani burada olan kalecimizle ilgili konuşmak gerekirse Okan da bizim kendi kalecimiz. Onun performansından da çok memnunuz. İsmail'in bugünkü performansından çok memnunuz. Gerçekten uzun zaman, çok uzun zamandır oynamayan bir kaleci için 3 maç üst üste oynayıp da diğer iki maçın kötü bitip 3. maça bu şekilde çıkmak kolay değil. Bugün takımı tebrik ediyorum. Oynayan oynamayan herkesi. Maçtan sonra taraftarımızın oyuncularımızı çağırıp onlarla beraber olması bizim isteğimiz. Bu genç oyuncularımıza her zaman güvensinler, inansınlar, hep destek olsunlar, arkalarında dursunlar. Biz de öyle yapıyoruz. Gelişimlerini en iyi şekilde yukarı çıkartmak için biz de çalışıyoruz.